Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese koronasız günler diliyorum. Ee, yeni iki tane yavru Hint bülbülümüzü getirdik. Bir tane de Bengal ispinozumuz geldi. Şimdi kafese koyduk, alışmaya çalışıyorlar. Ee, tünekte çok durmuyor. Tüneğim az olduğu için diğerlerinden yer kalmıyor. Şimdi buna da bir tünek yapacağım. Şurada var ama orayı pek yanaşmadı. Bengal ispinozları hakkında biraz bilgi vereyim. Bengal ispinozları birçok üreticinin kümesinde olmazsa olmaz olan ve can kurtarıcı bir türdür. Şüphesiz birçoğumuz Bengal ispinozlarını ebeveynlik vasıflarını yüksek olması dolayısıyla tanırız. Kafes ortamında kuluçkaya yatmayan veya yavrularını büyütmeyen, ıslah süreci devam eden egzotik türlerin yavrularını emanet edebileceğimiz ee, bir kuştur. Fizyolojilerine gelirsek eğer on on bir santim boylarında oluyorlar. on iki gram ağırlıkta oluyorlar. Cinsiyet ayrımı zor yapılıyor. Ee, en güvenilir yolu erkek kuşların ötüşünü takip etmektir. beş yıl kadar ortalama ömürleri vardır. Anavatanı e, tam bilinmiyor. Yaygın bir biçimde bilindiği gibi, daha doğrusu Asya olarak hani düşünüyorlar. Bengal ispinozları doğada gözlemlenmez. Tarihi kaynaklara bakıldığında bin altı yüzlü yıllardaki Japon hanedanlık kayıtlarında Bengal ispinozlarından bahsedilmiş ve çizimleri yapılmıştır. Bazı ekollerde Japon serçesi olarak da bilinirler. Şöyle göstereyim. Beslenmelerine gelince kafes ortamında ortaya çıkmış bir kuştur. Şöyle. Ee, bir egzotik Hint bülbülü kadar falan hani hareketli olmasa da çok hareketli bir kuştur. Şöyle söyleyeyim. Şöyle. Renkleri falan çok güzel. Ee, uyumlu bir renkleri var. Bunların mutasyonları çok fazla olduğu için renk çeşitleri de fazla oluyor. Beslenmelerine gelirsek kafes ortamında ortaya çıkmış bir hayvan olduğu için, kuş oldukları için birincil diyetleri yem olarak kullanılan çeşitli tohumlardır.
Taze mevsim meyve ve sebzelerine hayır demezler. Hazırlayacağınız mamaları da keyifle tüketeceklerdir. Davranışları son derece uysal, dayanıklı, e, uyumlu ve sosyal canlılardır. En çok bakıcılık özellikleriyle bilinir dediğim gibi. E, gerçekten çok müthiş bir hayvan. Benim aşık olduğum bir kuş türü. Buna bayılıyorum. Bugün de geldi hediye olarak. Evet arkadaşlar, Bengal İspinoz'da bu kadar. Daha sorularınız olursa e, kuşlarla ilgili yanıtlamaya çalışırım bildiklerimi. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.